Sorusu çözelim. Px polinomun çarpanlarından biri x eksi 2. Şimdi çarpanlarından biri x eksi 2 ise burayı 0 eşitlediğim zaman x buradan 2 gelir. Demek ki P2 için burası 0. Yani x'e 2 verirsem sonuç 0. O zaman x eşittir 2 için diyelim. Şuraya 2 yazarsam x gördüğüm yere şurası 8 eksi 4m artı 4 eşittir 0 ise 4m'yi buraya atarsam 12 eşittir 4m'den. Her tarafı 4'e bölürsem 3 eşittir m. M değerini 3 olarak bulabilirim. Şimdi geldik buraya. Polinomun katsayılar toplamı 6'ymış. Yani x gördüğüm yere 1 yazırsam 6'ya mı eşitleyecek? Yani o zaman R1 dediğim şey 6. R1 eşittir 6 ise x gördüğüm yere 1 yazıp 6'ya eşitlersem şuraya 1 şuraya 1 yazarsam burası m eksi n artı 4 eşittir 6 ise o zaman m eksi n eşittir. Bunu buraya atarsam 2 gelir. M'nin burada 3 olduğunu biliyordum. O zaman n eşittir de 1'dir. M ve n'yi buldum artık. Şimdi benden ne istiyor? Bir polinom vermiş. Bir polinom x eksi m ile bölümünden kalanı soruyor. O zaman ben burada bir x eksi parantezini alırsam aslında m artı n'yi sormuyor mu? M artı n dediğim şey 3 artı 1'den 4. Yani x eksi 4 ile bölümünden kalanı soruyor. X eksi ile 4 kalanı soruyorsa bunu 0 eşitlediğim zaman x yerine 4 yazacaktım. Gelir buraya x'e 4 yazarsam aslında benden P0 çarpı R2'yi soruyor. Tamam mı? Şimdi P0 dediğim şey şudur. X'e 0 verirsem, x'e 0 verirsem burası 0, burası 0. Ne kaldı burada? 4 kaldı. Demek ki P0'ım 4. 4 çarpı R2. R'yi bir düzenleyelim. Rx dediğim şey yerine yazarsam M ve n'yi. M 3'tü. O zaman 3x kare eksi x artı 4 oldu. Benden R2 istiyor. O zaman x gördüğüm yere 2 yazarsam 2 için 3 çarpı 4 eksi 2 artı 4 yapar. Burası 12 eksi 2 artı 4'ten. Burası toplam 14 yapacaktır. O zaman buraya 14 dersem 4 çarpı 14'ten 56 yapacaktır. O zaman kalanımız 56'ymış.